Sonunda dışarıya çıkabildim. İnanın evde oturup oturup video çekmek gerçekten e, eğlenceli olduğu kadar sıkıcı da. Ama bu efsane bir şey. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz. Söylemeyi unutmuş olabilirim.
Healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Kesinlikle ve kesinlikle ısınmayı unutmuyoruz. Isınmayı ihmal etmiyoruz. Ve vücudumuzu özellikle çalışacağımız bütün bölgelere ısındırıyoruz. Örnek veriyorum, üst göğüs çalışacaksak üst göğsü, alt e, hani kas gruplarını, bacakları çalıştıracaksak bacakları ısındırıyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Bacaklar çok önemli. Hem bacağa ağırlıklı girmek hem de bacağı ekstra ısındırmak çok daha önemli. Ve şunu asla unutmayın. Bacağı gerebildiğiniz kadar germeye, yani esnetebildiğiniz kadar bacağınıza esneklik katmaya çalışın. Bu benim için çok yararlı. Buna gerek yok diyen arkadaşlar olacaktır. Bunların da çok fazla faydası var. Bunları da açıp internetten bakabilirsiniz sağdan soldan. Bunlarla da alakalı video vardır. Hani bacak için özellikle bir video yapmayı şu anda düşünmüyorum. İsteyen olursa yapacağım. Ee, yani bacağınızı, yani aslında olay şu. Kendinizin bütün sınırlarınızı aşın. Aşabildiğiniz kadar bütün sınırlarınızı aşın. Kendinizi böyle nirvana'ya ulaştırmaya çalışın. Ama bunu yaparken de kesinlikle ve kesinlikle e, hani kalkıp da hani ben mesela genelde kaldırabildiğiniz maksimum ağırlığı kaldırarak kendinizi daha çok geliştirebileceğinizi söylüyorum. Ama kalkıp da başka insanların ağırlıklarına işte özenip işte Ahmet şunu kaldırdı, Mehmet bunu kaldırdı tarzında hareketler yapıp da kendinizi sakatlamayın. Yani senin maksimum kaldırabileceğin e, ağırlığın atıyorum ön kolda filan on beş kilodur. Sen bunu yirmi kiloda deneme. Hani on beş kilodur, kendini bir tık geliştirmek için on altıyı filan denersin. Hani ne bileyim on yediyi filan denersin. Okey, ama bunun daha da abartısına gitme. Ve onun dışında beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnanılmaz derecede e, bu önem arz ediyor. Özellikle de karın kası yapacak, hani karın kası için <laughs> mücadele eden arkadaşlar için söylüyorum bunu. Karbonhidrat, karbonhidrat alımını çok fazla abartmayın. Ve hani karbonhidratı çeşitlendirebilirsiniz. Yani yulaftan, işte pirinçten, ne bileyim, e, bakliyat ürünlerinden filan bunlardan alabilirsiniz.
İki dakikadır konuşuyorum ve videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Gerçekten muhteşem. <laughs> Bu arada arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve konular hakkında yorum yapmayı unutmayın. Yani sizin yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Ve hani, e, olumlu ya da olumsuz bütün yorumları yapabilirsiniz. Yani her şey pozitif olacak diye bir şey yok. Siz bana kötü yorum yapacaksınız ki ya da hatalarımı göstereceksiniz ki ben onlardan ders çıkartacağım. Tamamen hani saygı çerçevesinde ve müziklerden bahsedeceğim biraz. Müzikler gerçekten hayatımızda zaten çok büyük bir önem taşıyor. Ben bununla ilgili de çok farklı bir, e, video yaptım. Anksiyete hastaları filan, hani onların da izlemesini tavsiye ederim aranızda varsa eğer ki. Şimdi arkadaşlar, eğer ki kendinizi böyle motive edeceğiniz çok güzel müzikler varsa kendinize çok güzel bir playlist hazırlayın. Atıyorum, ya benim bench press'e girerken yaptığım playlist farklıdır. Hani definasyon dönemindeki de farklıdır, bulk'taki de farklıdır. Hani ağır girdiğim zamanlar da farklıdır. Hafif kiloyla girdiğim zamanlardaki müzik listem de farklıdır. Şimdi arkadaşlar, burada önemli olan sizin neyden nasıl motive olduğunuz. Önemli olan tam anlamıyla bu. Yapmanız gereken bu. Kendinizi o esnada motive etmek. Örnek veriyorum, kafanızda bir tane insan düşünebilirsiniz. Hani diyebilirsiniz ki işte, e, X kişisi benim idolüm. Onun gibi olacağım. Bir anda hani onun hırsıyla daha fazla set çıkartabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir hedefiniz vardır. Ben karın kası çıkartacağım diyorsunuzdur. Son, e, üç tekrarı gelirsin, üç tekrarı bitirirsin. Ondan sonra bir anda hani hızlı hızlı yapmaya başlarsın. altı, yedi, sekiz, dokuz diye devam eder bu. Şimdi, e, onun dışında müzikler bu konuda çok fazla etkili. En azından ben kendim için öyle söyleyeyim. Şimdi hani öyle etkili olmayan arkadaşlar da vardır. Tabii ki de, e, normal bir şekilde karşılarız. Ama müzik seçimini çok dikkatli yapın ve spor salonunda bakın şunu kesinlikle yapmayın. Gidip sohbet etmeyin. Tabii ki de hani bir insanı göreceksiniz, selam vereceksiniz, onu bunu şunu yapacaksınız. Bunlar gayet doğal şeyler, çok normal şeyler. Bunlar olması gereken şeyler. Ama kalkıp da yani bench press'tesin, kalkıyorsun adamla sohbet ediyorsun. Yani bunların o, olmaması gerekiyor. O vücudu soğutmamanız gerekiyor ve bu yüzden hani ben diyorum ki müzik seçiminizi çok iyi yapın. Kulaklığınızı takın, motivasyonunuzu beyninize yükleyin ve saldırın. Kendi sınırlarınızı aşın. Kendinizi aşın arkadaşlar. Nirvana'ya ulaşın ya. Nirvana'ya ulaşın ya da siz ne derseniz artık ama aşın o sınırlarınızı. Çünkü sınırlarınızı aşmak size o kadar iyi gelecektir ki. Yani Bunu sadece ayna karşısında hissetmenin pek bir, e, hani demek istediğim şu, bunu sadece ayna karşısında hissetmek önemli değil arkadaşlar. Önemli olan onu kendi içinde hissedebilmek. Hani kendi, e, gücünü içinde hissetmek. Hani bu anime karakterlerinde filan olur ya, böyle bir anda işte şok patlaması, alevler filan çıkıyor üzerinden. Onun gibi düşünün. Böyle olması gerekiyor. Kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığı kaldırın. Benim çok büyük bir tavsiyem budur. Ama bakın kaldırabileceğiniz diyorum. Onun dışında hani, e, kardiyo gerçekten çok önemli. Hatta ben de şu anda bu videoyu kardiyo yapmaya, yani yürüyüş yapmaya falan çıkmışken çekiyorum. Burası da çok güzel bir yer, çok sevdiğim bir yer. Birazcık güneş sağlı sollu vuruyor ama. Şimdi videoyu burada kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben birazcık daha yürüyüşüme falan devam edeceğim. Yani siz de günün her saatinde bunu yapabilirsiniz. Bu arada bakın, videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bilmiyorum bundan motive olur musunuz ya da herhangi bir şey olur mu ama ben normalde dışarıya çıkmadan, yani dışarıya çıkmadığım zamanlarda evde spor yaparken kendi kendime, kendime bir sınır koyuyorum. Mesela örnek veriyorum, dört yüz tane falan şınav çekiyorum. Ve bu dört yüz tane şınavı e, hani bir kağıt, bir kağıda yazıyorum bir kalemle beraber. Ve şunu asla ama asla unutmayın. Mesela bunu yazıyorsunuz ya, bunu yazdıktan sonra bir dahakine ben bu sınırı aşacağım diyorsunuz. Hani ben dört yüz tane çekmeyeceğim, dört yüz on tane çekeceğim falan diyorsun. Ve böyle böyle sınırlarınızı aşıyorsunuz. Ha, tabii ki de ben dört yüz çekerim, sen on çekersin, yirmi çekersin en başta. beş tane bile yapsan senin için çok önemli. on tane bile yapsan senin için çok önemli. Bugün on tane yapacaksın, yarın on bir tane yapacaksın, öbürsü gün on iki tane yapacaksın. Bu böyle arta arta gidecek. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. İnanılmaz güzel bir gün. İnanılmaz muhteşem bir hava var. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın.